Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili bugün e, bugün FIFA Mobile oynamaya devam edeceğiz. Şöyle hemen başlayalım. Ödüllerimizi alalım şöyle. O sezon bitmiş. Hemen alalım. Futbol, futbol herkes içindir. Irkçılık için forma yapmışlar. Güzel. Bence bu iyi olmuş. Evet. Bir şey geldi. İngiltere, İngiltere. M O O Rodri. Foden geldi lan, Foden. Foden geldi. Kullanacağım bunu tabii. Şampiyonlar Ligi fişi. Öge paketi. Ögelerimizi de alalım şöyle. yirmi level olduk. Çok güzel gidiyoruz. Güzel başladı videoya. Bu arada başlamadan önce kanalımıza abone olup like, like atmayı unutmayın. Bir iki tane P C video çektim. Tabii telefonla çekmemiz lazım. Arada P C, arada telefon. Artık böyle gideceğiz. Şöyle. Buraya basalım hemen. Evet, bayağı bir kademe atladık. Bunlar da şöyle hemen alalım. Taş falan filan var. Bunlarla bayağı bir paket açacağım. Evet, bayağı bir altmışlık oyuncu verdi. Evet hocam. Ben hocam şu dört binlikten iki tane açmak istiyorum. Aa, bir tane tek açabiliyormuşuz. O zaman açmayalım. Hocam ben şunu almak istiyorum. Burada kimler var? Cruyff var, Raul, Griezmann, Vinicius Junior, Diego Forlan. Forlan çok istiyorum ya. Bellingham, Dijk, Gündoğan, İlkay, Valverde, Isco, Rudiger. Bayağı var ya. İspanya paketi herhalde bu. Şimdi hemen açalım baba. İnşallah bana Raul çıkar ya. Raul'ü çok istiyorum hocam. Raul. Hadi. Raul'ü ver. Ya bu ne ya? Bu ne, ben bunları istemiyorum ya. Ben Raul'ü istiyorum ya. Aa, Rossi verdi. Diego Rossi. Ulan. Özledik be. Şu an M L S'te oynuyor. Evet. So, şeyi koyalım. Foden'u koyalım. Nereye koyalım? Burada düşer. De Bruyne'nin yerine koymak istiyorum hocam ben. Tamam, De Bruyne'nin yerine koydu. Bir de bunu da şöyle bir buraya alalım. M O. Tamam. Şunu şuraya aldım baba. Şunu da şöyle alalım. Bunu da buraya alalım. Tamam. Böyle. Kadro baya güzel. Bir de formalara falan filan bakalım.
Evet, ırkçılığa uygun bir sürü forma gelmiş. FIFA çok iyi işler yapıyor. Yani herkes eşittir yani. O forma çok güzel ha. Siyah formaları çok seviyorum ama ben Inter'den devam edeceğim. Evet hocam, şöyle bir paket daha varmış. Burada kimler var? O aynı paket la bu. Keşke bunu açsaydık. Açtık. Ha, burada daha çok altmışlık oyuncular da çıkabiliyor. Hadi hocam ya. Daha yeni vermedin. Şimdi Raul'ü istiyorum ya. Ya ver ya. Bir gün de ver ya. Oy iyi verdi be. İyi verdi. İyi verdi. Sol bekimiz bayağı güzel. Koyalım hemen. Ben de kötüydü zaten sol bekimiz. Alabayla uğraşıyorduk. Onun dışında başka ne çıkmıştı? Başka güzel kan kadro böyle iyi. Wirtz de çok iyi ha. Ha, Foden'ın yeri kötüymüş. Foden'ı da şuraya alalım. Hocam bir de bunu şuraya alalım. Tamam. Tamam, kadro böyle iyi. Şimdi hemen bir el Division Rivals atalım ya. Oyna diyelim. Division Rivals. Karşı atak atalım. Güçlendirelim biraz daha. Pro ikiyiz artık, Pro üçe çıkmak istiyoruz da çok uzaktayız daha. Evet, adamımıza bakalım. Ya ben fırsatlara bak ya. Ya adam beni yenecek ki. Bu ne ya? Ben fırsatlara bak ya. Temel fırsatlar ne ya? Ben alamam ki bu maçı. Zaten cihazlar zaten öyle bir kasıyor ki. Kadromuz böyle. E ne değişik adamdan neler var. Oha ya, adamda kakam var. Bilmem. Of. Ben nasıl bu adamla gol atarım? Ben Peter Crouch var. Salah. Şöyle Salah şöyle bitirsin. Güzel. bir sıfır. bir sıfır Salah. Müthiş adam ya Salah. Son. Ya son nasıl bitiremiyorsun ya? Evet, rakip gol attı. Rakip nasıl böyle gol atamıyorsun? Evet, Peter Crouch. Vanekan. Lan nasıl gol olmadı o? Son. Bitir son. Tamam, iki iki. üç iki oldu ya. Herif dakika başı gol atıyor.
Yok ya, olmuyor ya, olmuyor. Son, hadi son bitir. altı üç. Ya herif bize farklar atıyor ya. Bu ne ya? Bizim dengimizde adamlar gelsin. Bu nedir ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Ya yenildik ya. Of. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Cidden video kötü oldu ya. Ama bir şey olmaz. Abone, abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.